Merhaba arkadaşlar.
Arkadaş
Bugün sizlerle birlikte bisiklet oyunu oynuyoruz.
BMX2.
Evet.
Şimdi oyunu açacağız.
Aç. Hadi aç. Açmayı bilmiyorum.
Seç.
Seçe basalım. Heh. Seçe basınca açılıyormuş yani. Neyse. İlk önce arkadaşım Mete geldi. Onu bilmeyenler varsa onu tanıtayım. Soyadı Öz. Hayır. Söylemem.
Hayır.
Hacklersiniz. Değil mi?
Evet.
Soyadını söylemeyeceğim. O yüzden.
Milyonlarca Mete olduğu için hangi Mete olduğunu bilemezsiniz.
Yüzünü ne görmüyorsunuz ha. Ha?
Sadece oyunun ekranı.
Uy.
Oha, geçtim. Bam.
Uy. Bak. Arkadaşlar bu arada benim bunda 1 milyon şey yapmışlığım olmuştu. Gerçekten olmuştu. 1 milyon yapmıştım ama bunu birinde yapmıştım. Birini görmek istiyorsanız, bunun ilk versiyonunu görmek istiyorsanız bu videoya like istiyor muyuz? İstemiyoruz. Sen de. Evet.
3500 milyar abone ve 3507 milyon like atın arkadaşlar.
Oha! Daha yeni abarttın. Abarttın, abarttın. Daha ilk başladık. Zorlamayalım mı? Zorlayalım mı, zorlamayalım mı? Bence bu videoya 50 like.
Hayır ya, gelmiştim sonuna.
10 like. <laughs>
Ve bam.
Bu videoya 10 like istiyoruz.
10 like mı? Kerem, o kadar çok az olmaz. 3500 bin like istiyoruz arkadaşlar.
Daha yeni başladık. Arkadaşlar az mı çok mu yorumlara yazın. İlk önce kim yazarsa onu
Bir hediye alacağız.
hayır. Onu kaç olacağını ondan yapacağız arkadaşlar.
Artık nedense oyunlara başladım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız
Nasıl ya?
İstiyorsanız yorumlara yazın. İstemiyorsanız yani gerçek hayat videosu istiyorsanız gerçek hayat videosu izlemek istiyorum yazın. Bir videoda onu yaparız arkadaşlar. Değil mi? Yorumlarda kim hangi şey yapmak istiyorsa biz de yani gerçek hayat oyun. Başka oyun oynayalım ben şimdi. Bunun birini oynayacağız şimdi. Bunun ilk versiyonu yani. Bakın. İlk versiyonu biraz daha kolay. Bunu ben bunda zaten ustayım ya. Neden açtım ki? Ama neyse. Ben bunda rekorum bu. Ay görmediniz. Neyse.
Minik yavru kuşlar. Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşımın ablası geldi. Bu arada şu an kayıttayız ha. Gerçek. Neyse. Oh.
Çabuk al.
Evet. Şimdi sıra bende. Ben nasıl yapıyorum görün bakalım. Ben artık geliştim ya. Rekorum 1 milyon yani. O kadar.
Sen de abartma.
Gerçekten. Babamın rekoru 300'dü. Şimdi 300'ü geçeceğim.
Bir de süre mi var bunda Kerem?
Süre yok.
Bu nasıl ya?
600 yaptım.
Abi şarjı mı bitmiş? Saate bak. Bana ne?
Bana ne diyor ya? Neyse. Bang bang bang. Kile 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 bang bang.
Kerem diyorum ki tabletten mi çeksek?
Bilmem.
Bence de Kerem. Bence de ya. Hem o yeni oyununu deneriz.
Tamam sen arkadaşlar iki tabletten de video çekeceğiz.
Biri telefon, biri tablet.
Evet.
Ki biz Kerem'le siz Meryem ablamla mı? Öyle mi?
Biz burada yatacağız kızlar olarak.
Biz Kerem'le
Nerede? Hayır, sadece Kerem'le değil. Siz anneler.
Ben Kerem'le yan yana olacağım.
Sopan da varmış Kerem. Sadece Kerem'le yatamazsın.
Ben içeriye gidiyorum.
Şimdi modları alacak mıyız? Yeni masan mı?
Siz geldiniz mi?
Hayırlı olsun.
En sonunda kalıyorum. Arkadaşlar ablamlar geldiği için içeride ya da bak.
PlayStation oynayalım mı?
Oh, PlayStation oynayacaktım. Biraz sonra oynayabilir miyim? Kaydı tamamlayalım.
Tamam.
Çünkü de bir şey oluyor.
Kerem bunda nasıl kayıt yapılıyor?
Oyun durdurayım bir. Oyun durdurdum arkadaşlar, bir dakika. Ben şimdi kayıt yapıyorum. Çık çık hadi çık hadi hadi.
Niye çıkıyorsun?
Çıkmak lazım kayıt. Bak Mobizen'den yapıyoruz.
He.
Mobizen'e bastık. Bak. Biraz bekle. Heh, şurada bir şey çıktı.
Tıklayayım mı?
Tıkla.
Bu mu?
Tıkladın mı? Heh.
Tıkladım bu.
Kayıta başlamak için ona basıyoruz. 1, 2, 3. Kayıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kerem'in kanalından ben Kerem'in arkadaşı Mete.
Evet. Merhaba. Ben Kerem. İki videodan da yapıyoruz aynı. Birisi
Telefon, diğeri de tablet.
nasıl bir ekran var? Bence bunu ilk
Arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz. Açılıyor. Arkadaşlar oyun açıldı.
Of ya, öleceksin zaten. Arkadaşımı asıl heyecan videoyu yüklerken olacak arkadaşlar.
Oyuna başlayacağız şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun başlıyor.
Arkadaşlar bu arada bir
Among Us kartları da var.
şeyler var arkadaşlar. Şey yapmak, görevleri yapmak çok zor arkadaşlar. Biz burayı yaptık ama bak en sondaki 10 numara olan var ya en son. Bakın ne kadar istiyor ya. 1 milyon 500 bin. 1 milyon 500 bin point almamız gerekiyor. Yani puan almamız gerekiyor. Ne zor ya. Değil mi? Kendime inanıyorum.
Arkadaşlar biz onu anlatamayacağız.
Hop. Yeniden başlayalım. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
İyi gidiyor mu kayıt? Evet. Çok iyi gidiyor hatta, değil mi arkadaşlar?
Kayıtta olduğuna emin misin?
Çık.
Bilmiyorum ben. Galiba sen kayıttan çıktın.
Çıkmadım, bir şey yapmadım.
Arkadaşlar galiba çıkmış kayıttan. Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar duraklattığım için özür dilerim ama kendi kendine oldu bu. Şimdi başka bir polis oyunu oynuyoruz. Kerem senin oyun nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Bir de bir arkadaşımı daha getirsem o da bir YouTuber. Hatta hasta oldu ama onu da getirseydik her yani 4 Hayır, 4 kişi.
Üç kişi.
Evet, 4 kişi. 4 kişi videoya başladık. Sizce iyi olur muydu?
Bence çok iyi olurdu.
İyileşecek mi bilmiyoruz.
Hasta mı?
Evet. Bir kişi hasta. Şimdi tekrardan ona mı gidelim sizce? Evet. Buradaki oyunlar daha var ama bir yandan da şurada var. Burada bir tane daha yapalım, sonra ben videoyu kapatayım.
Oha Kerem araba uçtu.
Oo, tamam. Evet. Bunu bir kere daha yapacağım arkadaşlar. Çok zevkli geldi. Hop. Tam bir gitti. Arkadaşlar bu videom bitti. Diğer videolar da gelecek. Arkadaşlar. 20 like gelecek. Bundan sonra
Arkadaşlar tablette bir şey oldu.
like isteyeyim mi istemeyeyim mi yorumlara yazın. Yoksa ben yapamam arkadaşlar. Yani bu kadar. Diyeceklerim bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.